Bu kanalın amacı kendi gücünü bulman, gücünü fark etmen. Hiçbir yaratılmışa muhtaç olmadan farkındalığınla bilgiye erişebilmen ve eriştiğin bilgiyi de bedenlendirebilmen. Ama en önemli kısmı hiç kimseye muhtaç olmadan bilgiyi kendi içinden alarak ilerleyebilmen. Bu hayatın sorumluluğunun sende olduğunu fark edebilmen. Ve aynı zamanda gücün de kendinde olduğunu fark edebilmen. Bu şekilde yaşayabilmen. Çok kafa karışıklığı yaratabilecek bu ortamda ancak içinden gelen kendi doğrularınla en doğru şekilde ilerleyebilirsin. İlahi alandan bilgi alarak ve evrensel ahlaki yasalar, evrensel kanunlara uyarak en doğru şekilde ilerleyebilirsin ve hayat amacını gerçekleştirebilirsin. Kimse senin için en iyinin ne olduğunu bilemez. Kimse senin tam olarak ne hissettiğini bilemez, anlayamaz. Hiç kimse senin yerine senin hayatını yaşayamaz. Hiç kimse, hiçbir yaratılmış sana çözüm bulamaz. Yolda destek olabilirler belki. Ama bir yere kadar. Alacaklarını alırsın ve yine kendine döner, gücü kendinden alırsın. Yani bir şey senin güçlenmene vesile oluyorsa o güzel bir araçtır burada. Bir insan senin güçlenmene vesile oluyorsa, senin uyanmana vesile oluyorsa, senin farkındalığını arttırıyorsa faydalanman gerekiyor. Ama faydalandıktan sonra da kendine güvenmen gerekiyor. Kendi gücüne ulaşman gerekiyor. Onun dışındaki her şey faydasız. Eğer sen bir yerden bilgi alıyorsan ve bu bilgi seni küçültüyorsa, değersiz hissettiriyorsa, gücün yokmuş gibi hissediyorsan, seni daha da bağımlı yapıyorsa, o bilgiyi aldığın yere, kişiye ya da gruplara, hiçbir zaman yolunu bulamazsın oradan. Ve bu senden istenen şey değil. Senden istenen şey, senin Yaradan'ın bir parçası olduğunu, senin içinde özünün olduğunu ve gerçekten sevildiğini bilmen. Bunu hissedebilmen, bunu görebilmen. Bu görev senin. Şu ana kadar bunu anlamamış olabilirsin. Hayat eziyet ediyormuş gibi görünüyor olabilir. Ama bunların hepsi yine senden kaynaklı. Senin öğrenmen için. Senin bu sevgiye ulaşabilmen için, bu sevgiyi fark edebilmen için bir takım şeyler yaşanıyor burada. Her şey senden sana dönüyor. Ve ben bu kanalda bunu anlatıyorum. Hep de bunu anlatacağım. Kim olursa olsun, hangi ırktan olursa olsun, nereye tabi olursa olsun, neye inanırsa inansın, neye inanmıyorsa inanmasın. Önemli olan iyi niyetli, saygıyla yaklaşsın. Bu kanalda iyi niyetli ve saygılı herkese yer var. Ve amacım herkesi kapsaması, hiç kimseyi ayırt etmeden. Kişinin etiketleri ne olursa olsun, hangi işe sahip olursa olsun, fakir olsun, zengin olsun, eğitimli olsun, eğitimsiz olsun. Bugüne kadar hiç doğru düzgün bir şey yapmamış olsun veya yaptığı her şey çok güzel olsun. Neye inanırsa inansın, neyi doğru bulursa bulsun, neyi yanlış bulursa bulsun, hiç önemi yok. Sadece saygılı olsun. Sadece dinlemeye açık olsun. Onun dışında bunu yapabilen herkese bu kanal açık. Ama bunu yapmayanlara kanal kapalı. Burada çünkü gerçekten saygılı, gerçekten sevgi dolu insanlara yer olmasını istiyorum. Bir arada böyle bir enerjinin ortaya çıkmasını istiyorum bu kanalda. Ve ben sadece bu kanalda evrensel yasalar neyse onları anlatmaya çalışacağım. Mümkün olduğu kadar Kendi egomu kenara çekerek, kendi yorumlarımı bir kenara alarak ve bunları paylaşıyorsam da kendi yorumum olduğunu açıkça ifade ederek. Yani bunları kesinlikle almak zorunda değilsin. Sadece örnek olarak kendi hayatımdan, kendi bilincimden bir şeyler paylaşabilirim. Ama onun dışında anlatacağım her şey evrensel ahlaki yasalara, ilahi ahlaki yasalara, ilahi ve evrensel kanunlara, yasalara uygun şeyler olacak. Ve herkesi kapsayacak bunun. Herkesi kapsamaması gibi bir ihtimali yok zaten. Yani bir gruba ait bilgiler olmayacak. Sadece bir zümrenin doğru bulduğu şeyler olmayacak. Herkesi kapsayacak. Her yaratılanı, her canlı ve de cansız, ki cansız dediğimiz şeyde de yine yaratım özü var aslında. Ama böyle tanımlıyoruz. Yani her şeyde yaratım özü var. Aslında her şey bir nebze canlı, cansız olan bir şey yok. Her şeyi kapsaması yani. Ve ben birçok şeyin içine girdim. Birçok şeyi derinlemesine araştırdım, deneyimlemeye çalıştım birçok şeyi. Ve hepsinden süzülen, ortaya çıkan, hepsinin kesiştiği evrensel ahlaki yasalar ve evrensel kanunlar her neyse, kendimce bunları ortaya koyacağım. Bununla rezonansa giren, yani bununla uyumlanan kişiler bir şekilde faydalanacaktır. Bununla uyumlanmayan kişiler dinlememeli. Bu anlattıklarımı yanlış kılmaz. Bu sana uygun olmayacağı, şu aşamada uygun olmayacağı anlamına gelebilir. Bir şekilde başka zamanı olabilir bunun. Başka zaman belki faydalanacaksındır. Veya hiç faydalanmayacaksındır. Onu ben bilmiyorum. Onu tamamen bu sistem biliyor ve aslında sen biliyorsun. Ama bir şekilde içine bir yumuşaklık oluşuyorsa, bir huzur oluşuyorsa, o zaman burada dinlenecek bir şeyler vardır. Ve ben sadece aracıyım, anlatıyorum. Benlikle ilgili bir şey yok yani burada. Benim özel üstüme alacağım bir şey yok. Ben vermem gerekeni sadece veriyorum. Hepsi bu. Onun dışında bir beklentim yok. Ama insan olarak, insan kimliğim olarak burada sevgi dolu ve saygılı bir ortam sadece. Özellikle saygılı bir ortam. Diğerlerini de rahatsız etmemek adına. Her insanın buraya geldiğinde en azından huzur verici şeylerle karşılaşmasını isterim. Buna yorumlar da dahil. Ve dediğim gibi özetlemem gerekirse herkesin mümkün olduğu kadar burayla buluşan herkesin gücünü fark etmesi. O hepimizin, bütün varlıkların aynı özden yaratıldığını fark etmesi, aynı öze bağlı olduğunu fark etmesi ve gücün kendinde olduğunu fark etmesi. Ve günün sonunda hiç kimseye, burada olan hiçbir varlığa, hiçbir yaratılmışa bağımlı olmadan kendi yolunda ilahi bilgileri alarak ilerleyebilecek durumda o farkındalıkta olması. O farkındalığın gücüyle hayatını yaşayabilmesi. Kanalın yegane, benim yegane amacım bu. Evet, kanalıma gelen herkese şimdiden hoş geldiniz diyorum. Anlatacağım her şeyin faydalı olmasını diliyorum. Buradaki varlığınız için teşekkür ediyorum.